Geçtiğimiz günlerde öğrencilerimiz karne aldı. Hepsini tek tek tebrik ediyorum, alınlarından öpüyorum. Başarılar diliyorum. Peki biz öğrencilere karne verdik ama öğrenciler iktidara nasıl bir karne verdi? Çocukların karnesi nedir? Bir ona göz atmak istedim bugün. Bazı rakamlarla, bazı bilimsel verilerle. Bakın, dünyada çocuklarına bayram hediye etmiş tek ülkedir Türkiye Cumhuriyeti. Tek devlettir Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Fakat maalesef çocuklarını ihmal eden bir ülke haline geldik. yedi yüz yirmi bin çocuk işçimiz var. Tam yedi yüz yirmi bin. bir milyon yavrumuz okula gidemiyor. Ve her yıl maalesef yetmişten fazla çocuğumuz iş kazalarında hayatını kaybediyor. Cumhurbaşkanlığı raporlarında var. elli bin yavrumuz sokaklarından, sokaklardan toplanmış dilencilik yaparken. Türkiye'nin düştüğü hale bakın. Ve maalesef rakamlara baktığımız zaman suça karışan çocuklar, istismara uğrayan çocuklar, inanılmaz rakamlarla karşı karşıyayız. yirmi dördün rakamları henüz elimizde yok ama yirmi üçün rakamları korkunç. beş yüz otuz yedi bin beş yüz seksen üç çocuğumuz maalesef iki bin yirmi üç yılında adli makamlarla tanışmış, o ya da bu gerekçeyle. yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz otuz dört yavrumuz suça sürüklenmiş. iki yüz kırk iki bin sekiz yüz yetmiş beş çocuğumuz da mağdur edilmiş. Ve ne yazık ki bu rakam son derece vahim. yirmi beş bin yedi yüz çocuğumuz cinsel istismara maruz kalmış. Bir daha söylüyorum. yirmi beş bin yedi yüz çocuğumuz cinsel istismara maruz kalmış. Her Allah'ın günü yedi yüz yetmiş çocuk demek bu. Biz nasıl böyle bir ülke olduk ya? Nasıl bu hale geldik biz? Bakın, geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanlığı bir operasyon yaptı. yüz on tane çocuk torbacılık yaparken sokaklardan toplandı. Biz bunların üzerine gitmeyeceğiz de neyin üzerine gideceğiz Allah aşkına? Şimdi elimde bir rapor var. Hani niye bu kadar çok cinsel istismar artıyor diye konuşuyoruz veya konuşmamız gerekiyor, gerekiyor ya. Elimde bir rapor var. Bir istismarcı Diyarbakır'da, kendisi T R T Bölge Müdürlüğü'nde güvenlik görevlisi. Ve bir yavruya istismarda bulunmuş, cinsel tacizde bulunmuş. Ve bu yavru, istismara maruz kalan bu yavru ailesi mahkemeye vermiş ve bununla ilgili dava süreci görülmüş ve mahkum olmuş. Alınan ceza son derece yetersiz. Son derece yetersiz bir cezadan bahsediyorum. Başka bir medeni ülkede olsa ömrü boyu cezaevinden çıkamaz. Araştırdım ne var arkasında diye. Baktım ki çok önemli bir AK Partili milletvekilinin yeğeni. Ve daha vahimi ne biliyor musunuz?
Çalışma, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı bütün vakalarda müdahil olarak girer mahkemeye, o çocuğun, o mağdurun hakkını savunur ama bu olayda maalesef mahkemeye müdahil olmamış. Buradan Sayın Bakan'a sesleniyorum. O mahkemeye niye gidip müdahil olmadın? Tecavüz edilen o yavruya niye sahip çıkmadın? Acaba tecavüz eden kişinin arkasında bir siyasi güç vardı, ondan mı? Bu genel kurul kapanmadan Sayın Bakan'dan bununla ilgili cevap bekliyorum. Tabii genel olarak baktığımızda ilk beş ay, iki bin yirmi beşin ilk beş ayındaki çocuklarla ilgili raporlara göz attığımızda son derece vahim bir gerçekle karşı karşıya kalıyoruz. Bakın üç yüz altmış beş yavrumuz, üç yüz altmış beş çocuğumuz önlenebilir sebeplerden dolayı hayata veda etmiş. Korkunç rakamlardan bahsediyoruz. İnanılmaz bir tablodan bahsediyoruz. yedi tanesi akran şiddetinden can vermiş. on tanesi ev içi şiddetten hayata veda etmiş. dört yavrumuz, vahamete bakar mısınız? dört yavrumuz cinsel şiddetten hayata veda etmiş. beş ayda bu ülkede, iki bin yirmi beşin ilk beş ayından bahsediyorum. Ve dokuz tanesi de çocuk cinayeti. Kadın cinayetlerinden konuşuyoruz Allah aşkına. Türkiye yüzyılı dediğiniz bu yüzyılda çocuk cinayetlerinden de mi bahsedeceğiz? Ve böyle bir tablo, bakın. İki çocuğumuz motokurye kazasında hayata veda etmiş. Demek ki motokuryelik yapıyor. Bahsettim ya az önce yedi yüz yirmi bin çocuk işçi olarak çalışıyor diye. Bakın bu tablolarla Türkiye'nin yoluna devam etmesi mümkün değil. Çocuklara sahip çıkmak mecburiyetindeyiz. Çocukların karnını doyurmak mecburiyetindeyiz. Elimde bir başka veri daha var. TÜİK'in verisi. iki bin iki, iki bin yirmi ikiden yirmi üçe sıfır beş yaş arası çocuk ölümlerinde tam yüzde otuz artış var. Yunanistan'a baktım, Bulgaristan'a baktım, ölüm oranları düşüyor. Bizim ülkemizde yüzde otuz artış var. Bunun sebebini birilerinin izah etmesi lazım. Açlıktan dolayı, sefaletten dolayı, yokluktan dolayı hayata veda ediyorlar. Bakın bir başka çocuk. yedi yaşında yavrumuz geçtiğimiz günlerde Yozgat'ta bir otelde, beş yıldızlı bir otelde, şu otelde yüzerken hayata veda etti. Maalesef otelde hiçbir önlem alınmamış. Can simidi dahi yok ve beş yıldızlı bir otel. Otel, otel oradaki özel idareden bazı siyasilere peşkeş çekilmiş. Bir daha söylüyorum. Bazı siyasiler var arkasında. Tartışma yaratmamak için kimler olduğunu söylemeyeceğim. Ama iktidara bunun arkasına düşmek gerekir. Ve maalesef Turizm Bakanlığı bir sertifika vermiş. Hani şu Yunan sularında bir buçuk milyar liralık yatlarla keyif çatan bakan var ya, güvenli oteldir bu demiş. Sertifika vermiş Turizm Bakanı ve orada bizim on yaşındaki yavrumuz göz göre göre beş yıldızlı otelde hayata veda etti.